Ahlaksızları eğer alnına yüzüne vurmazsan bazı yaptıklarını size ahlak dersi vermeye kalkarlar diye büyük söz var. Şimdi bizim deminden düştüğümüz durum aynısı. Bize ahlak dersi vermeye kalkıyorsunuz. Beyler kusura bakmayın. Bu o kadar basit değil bu işler. Ali Şerife Bacı bulamayız diyorsunuz. Bulamazsınız tabii. Şerife Bacı'nın karşısında bizim kültürümüzle alakası olmayan anıtın arkasında çam ağacını diken ben miyim? Ve burada Kastamonu'da bir kişide ses çıkmadı. Helal olsun bu Kastamonu'ya. Başka bir şey demiyorum. Kızlarımızı, gençlerimizi açılın, özgürlük durun diye. Bilmiyorum, ben başkanın odasına giymeden inmiş galiba o bayan. Ben bakmadım da YouTube'dan baktım. Bir bayanı buraya getiren ben miyim ya? Bize ahlak dersi vermeye kalkıyorsunuz. Beyler bu kadar ayıp yani, ayıp. Özgürlük özgürlük diyor, kızları ailelerine ihsan etmeye çalışıyor. O bayan kimdir ya? Kastamonu'ya şey mi, yakışıyor mu? Bulamazsınız tabii Şerife Bacı'da, Nene Bacı'da. Ama bu da şunu da söyleyeyim, ben bizim mahalleye de bakayım. O gün akşam öyle bir kalabalıktı ki ve bunların çoğu da başörtülü kızlarımız da ön tarafta. Ben o gün akşam, o gün onu görünce karnım cız etti ya, biz ne olmuşuz dedim, ben de siz gibi dedim. Nereye gelmişiz dedim. Ama bunu AK Parti'ye mal edemezsiniz. Öyle bir dünya yok.
Bunlar kendisinin orta çağ görüşleri mi yoksa bu çağda da aynı şeyleri düşünmeye devam ediyor mu? Çünkü kendisi kim oluyor da bir kadının giyimi üzerinden ahlak savunusu yapabiliyor? Halkın kürsüsünde bir kadını giyimi üzerinden ahlaken yargılamak hiç kimsenin haddi de değildir, hakkı da değildir.